Merhaba arkadaşlar. Bugün Microyem'den sipariş ettiğinizde size gelen sirke kurdu kültürü hakkında bilgilendirme yapacağım. Sirke kurdu kültürünün yatağı nasıl hazırlanır diye. 50 ml'lik kaplarda geliyor. Bu kaplar geldikten sonra kendinize %50 sirke %50 su olacak şekilde bir kültür yatağı hazırlıyorsunuz. Gelen kültür yatağının içerisine 50 ml'lik şişeyi komple boşaltıyorsunuz. 3 gün içerisinde ortalama sirke kurdu kültürü oluşmuş oluyor. Direkt şu şekilde boşaltıyorsunuz. Boşalttıktan sonra 3 gün bekliyorsunuz. Ondan sonra zaten böyle bu şekilde göremiyorsunuz ama en azından flash tuttuğunuzda zaten böyle küçük küçük görüyorsunuz. Balıklarla ilgili faydasından bahsedeyim size. Canlı protein kaynağı, suyun dibine çökmez. Artemia öncesi, infusoria sonrası bütün yavru balıklarda canlı yem olarak kullanılabilir. Herhangi bir kokusu, pisliği, herhangi bir şey yoktur. Kültür yatağını yaptıktan 3 gün sonra kullanmaya başlıyorsunuz. 3 ila 5 ay arası da kullanım raf ömrü olmuş oluyor. Bu da zaten sizin için çok yeterli olmuş oluyor. Keyifli hobiler dilerim.